Alemlere rahmet olarak geldi. Ümmetine şefaat medet eyledin. Alemlere rahmet olarak geldi. Ümmetine şefaat medet eyledin. Güzel ahlakı sen itmam eyledin. Salat selam sana ya Resulallah. Güzel ahlakı sen itmam eyledin. Salat selam sana ya Resulallah. Salat selam sana ya Resulallah. Ne büyük şeref sana ümmet olmak, gösterdin doğru yola koyulmak, Kur'an'a sarılmak, namaza durmak, senin öğüdündür ya Resulallah. Kur'an'a sarılmak, namaza durmak, senin öğüdündür ya Resulallah. Senin öğüdündür ya Resulallah. Hak Teala'dan erişti bir nida. Ya Muhammed, ben sana kıldım ata. Ümmetini sana verdim ey Habib. Cennetimi onlara kıldım nasip. Ey Habibim, nedir ol ki diledin, bir avuç toprağa minnet meyledin. Ben sana aşık olunca ey şerif, senin olmaz mıydı alem ey latif? Zatıma mirat edindim zatını. Bile yazdım adım ile adını. Hem dedi ki ya Muhammed, ben seni bilirim, görmeye doymazsın beni. Avdet edip davet et kullarımı, ta gelu ben göreler didarımı. Tarfetül ayn icre Fahri Cihan Ümmü Hanım evine geldi hemen. Her ne vaki oldu ise serteser cümlesin eshabına verdi haber. Dediler ey kıble-i İslam din kutlu olsun sana miracı güzin. Biz kamumuz kulları sen şahsın gönlümüz içinde ruşen mahsın ya Resulallah.
Allah Allah.
Ümmetin olduğumuz devlet yeter, hizmetin kıldığımız izzet yeter. Şefaat ya Resulallah. Aç gözünü bu nevmi gafletten uyan, uyan. Uykusu çok gözlerim uyan. Azrail'in kastı canadır inan. Uyan hey gözlerim gafletten uyan, uyan. Uykusu çok gözlerim uyan.
Allah Allah.
Bu dünyaya aldanma, Ecel bir gün gelecek, canın gibi çok sevdiğin malın bu dünyada kalacak. Eşin, dostun seni bir gün teneşirde bulacak. Eşin ağlar, bacın ağlar. Öksüz yetim kalan yavrun matem tutacak. Musallada cemaatler namazını kılacak. Karanlık kabir içinde acep halin olacak. Münker nekir melekleri Rabbin kimdir, Nebin kimdir diye soracak. Rabbim Allah, Nebim Muhammed Mustafa, odur ancak kurtaracak şefaat ya Resulallah. Emanetler eman ile Kalır gider zaman ile ahirete iman ile gidenlerden eyle bizi şol cennetin gülzarına girsin bugün Allah diyen Havz-ı Kevser ırmağından içsin bugün aşk ile Allah diyen. Olma dostun bülbülü, kokma hoş bir sünbülü, bağı tecelliden gülü dersin. Bugün aşk ile Allah diyen
Allah Allah.
pak eyleyenler meşrabi tesnim içer ruzi şebi Hakkı mukarrepler gibi görsün bugün aşk ile Allah diyen. Ya ilahi ol Muhammed hakkı için, ol şefaat kâni Ahmet hakkı için ol gece. Söyleşilen söz hakkı için ol gece, Hakkı gören göz hakkı için göz yaşı, Hakkı için aşıkların bağrı başı, Hakkı için sadıkların Aşk odundan ciğeri püryan için derdiyle kan ağlayan giryan için sıdk ile yolunda gaim kul için Hazretine doğru varan yol için. Ya ilahi saklagıl imanımız, verelim iman ile, Kur'an ile ta canımız ya Rabbel Alemin. Affedip isyanımız kıl rahmeti ol Habibin yüzü suyu hürmeti, yakma bizi ya Rabbel Alemin. Mustafa'ya hem civare ya Kerim, Cennetü Firdevs içinde ya Rahim, lütf ile göster bize didarını, nimetiyle toylağı kullarını, sana layık kullarınla hem demet ehli derdin sohbetine mahramet, hem Fakire rahmet et, yoldaşın iman. Makamın cennete. Ya ilahi kılma bizi dalin bu duaya, cümlemiz diyelim amin, amin. Ümmetinden razı olsun
Ecmaîn.